İşletmelerin ve şirketlerin çözüm partnerlerinden beklediği konular da artık şekil değiştiriyor. Kimse artık ürün ya da bir e, hizmeti tek başına satın almak istemiyor. Tek bir çözüm partneriyle birden fazla teknolojiyi bir araya getirerek farklı çözümler ortaya çıkartılmak isteniyor. Bunun da temel sebebi şu: artık iş yapış yöntemlerimiz ve genel maliyetlerle ilgili konular çok farklı değişti. Özellikle de enerji sektöründeki bu dalgalanmalar ve enerji maliyetlerinin yukarıya çıkışı ile ilgili konu her anlamda verimlilikle ilgili konuları öne çıkardı. Bu anlamda da artık tek başına şirketlerin problemlerini çözmek adına sahadaki üretilmiş olan tek bir tip ürünü alıp içeriye implement ediyor olmaları ile ilgili konu yeterli değil. Ürünler artık problemleri çözmüyor ve işletmelerin, kurumların ve şirketlerin artık ürünlere değil çözüme ihtiyacı var. Ve bu anlamda da en önemli olan konu domain know-how. Domain know-how'la teknoloji ve ürün birleşmediği noktada siz ürünü satın alabilirsiniz, içeriye kurabilirsiniz ama bu sizin problemlerinizi çözmüyor. Buradaki en büyük ortaya koyacağımız katma değer bu oluyor olacak. Sahada hangi ürünle hangi problemin çözülebileceğinden daha öte hangi ürünleri bir araya getirerek farklı hangi çözümler sunulabilir ve bu çözümler işletmelere, şirketlere ve kurumlara ne gibi faydalar sağları öncesinden sunabiliyor olacağız.